Herkese merhaba. Alın size bir garip olay daha. Senin burada ne işin var? Bakar mısınız? Burası bir adacık havuzun içerisinde. Etrafı su. Sabah uyandığımızdaki manzara. Yani öyle bir ihtimal yok, bir hayvan mı getiriyor bilemiyorum. Çok enteresan. Kara kaplumbağası bu adacığın üzerinde duruyor. Bir kuş mu getiriyor onu da bilmiyorum. Henüz videoyu yüklemedim ama dün akşam da bir balıkçıl geldi buraya. Onu da göstereceğim. Böyle değişik şeyler olmaya başlıyor. Doğa böyle enteresan, şaşılacak şeylerin yaşandığı bir yer oluyor işte. Ne işin var senin orada? Kim koydu seni oraya? Hepimiz çok şaşırdık gerçekten. Hadi sen buradan devam et. Çok garip. Bazen böyle ağaçların aralarında kuş yuvalarının içinde de tavuk yumurtaları çıkıyor. Böyle bir şeyle karşılaşanınız varsa yazabilir. Şimdi tam nilüfer mevsimi başladı havuzda. Şimdi sabah erken saatler, henüz tam güneş çıkmadığı için bunlar da yarım yamalak duruyorlar ama öğlen güneşinde hepsi açmış oluyorlar. Bu arada havuzda çok ciddi bir kurbağa popülasyonu var. Balıkçıların muhtemelen onlara geldiğini düşünüyorum. Çünkü gelen balıkçıl gece balıkçıl diye geçiyor internette ve daha çok akşamları avlanan bir cins. Herhalde kurbağa seslerine de buraya inmiş olabilir. Göreceğiz bakalım bir daha gelecekler mi? Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.